Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş ve güzide <laughs> vilayetimiz Fairview'de diyecektim. Ee, yani e, Güney Afrika'da Fairview'deyiz. Fairview'de sekiz koşulu bir program var. Arkadaşlar dün gerçekten çok güzel gitti. Kocaeli özellikle. Ben bunları hatırlatmak durumundayım size. Ee, Kocaeli Premium üyelerimize verdiğimiz kuponlar. Ya şurada bakın on iki bin lira verdi. İki tane bankomuz geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ee, neyse yani tutan arkadaşlarımız olmuş Premium Star üyelerden tabii. Ee, onlarda bir sıkıntı yok ama biz açık yayın vermiştik bu e, Kocaeli'yi. İnşallah sizler de tutmuşsunuzdur. Ee, biliyorsunuz son dakika şablonlarımız gün sabah oluyor arkadaşlar. Sabahleyin çıkan A G F'lere göre tekrardan değerlendirmeye alınıyor. Bu paralı üyelerimiz için bu. Daha ötekinden otuz altı saat evvelden çalışmamızı veriyoruz size. Ya mütemadiyen bir at verilmeme gibi beş yıldır biz aynıyız arkadaşlar. Bizi bilen biliyor zaten. Ee, evet. Yani şu anda sistemimiz tıkır tıkır işliyor. Çok şükür. Fairview'de bugün birinci koşu on üç otuz beşte birinci altının ilk ayağı var. Maiden üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numarayı banko atacağız. Garden Sun Mustafa ile. Ee, burada elli üç num-, elli üç numara, elli üç kilogramla yedi numaralı Cosmic Cliffs var. Ee, Darling Girl var. Ee, Jason Gates, o da elli bir buçuk kilo. Bunlar apranti ama. Aksi takdirde beş ve altının buraya ilave olması lazım. Özellikle Richard Frooney'nin elli beş kilo, e, bu iki bin dört yüzde efor sarf edeceğini düşünürsek, e, daha bankolarımız olacak çünkü. E, arkadaşlar buraya özellikle Richard Frooney'nin adını yazabilirsiniz ama ben zerre kadar Richard Frooney'nin burada bugün bu, e, yarışı kazanacağına inanmıyorum. E, hem antrenör onun antrenörü değil, kankisi değil. Yani Miss Lorette, ha Miss Lorette ile varsa bir bağ, onu bilemem yani alt sahibiyle. Onu bilemem arkadaşlar. E, uzatmayalım. Bir banko burada. Eküler banko. İkinci koşu Maiden dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada H işaretini kullanacağız. Garip gelebilir size ama burada bütün atların geliri var. H işareti Maiden dişiler. E, çok farklı bir sonuçla burun buruna gelebiliriz burada. Yalnız şöyle söyleyeyim size, küçük kupon yapmak isteyenler ilk beş atı, yani ilk beş atı da yazabilirler. Yani dokuz atı dışında. Biz şimdi A G F'leri bilmediğimiz için belki biz burayı indirebiliriz de. Ee, yani burada biz baktığımız zaman orijinler falan da çok birbirine yakın. H işaretini kullanacağız burada. Ama dediğim gibi küçük kuponlar için ilk beş at A G F bir, iki, üç, dört ve beş A G F sıralamasında ilk beş at e, da yazabilirler.
Evet. Altıncı at geliyormuş mesela. Üçüncü koşu on dört kırk beşte ikinci altının başlangıç ayağı. Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Orta mesafeli bir koşu. dört numaralı mister Fox, Richard Fourie ile Banko. İşte Alan Griff antrenör. İşte Hollywood Rising. Yani bunlar olduğu zaman Comfort Clips yavrusu mister Fox e, burada kazanmaya en e, yakın safkan arkadaşlar. elli sekiz buçuk kiloyla Richard Fourie burada esecektir diye düşünüyoruz Banko. Dördüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada üç numaralı Safkan George Handle arkadaşlar. Eğer bir aksilik olmazsa biz bu atın kazanmasını bekliyoruz. Neden kazanmasını bekliyoruz? Bir kere öncelikle İrlanda orijin. E, böyle bir orijin yarış kazanamamış. Bu grup yarış kazanması için çok çok uygun bir grup. E, ve e, bu grubu geçme ihtimalini de formda jokey Maujan gibi bir e, şu anda formu yükselen bir jokey bu. üç numarayı alternatif banko olarak size tavsiye ediyoruz. Rakipler dört numaralı Red William, Kızıl William, yedi numaralı Anchorman, Van Wright ve sekiz numaralı Courageous. Courageous, Courageous. Bu da mesela Richard Fourie e, eğer varsa burada Alan Griffin atına biniyor yine. E, gel, getirmesi gerekiyorsa getirir. Ama dediğim gibi iki üç binin altında olan ikramiyeler çok sıkıntı. üç alternatif banko dört yedi sekiz. Beşinci koşu on beş elli beşte handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. sekiz tane at var bu beşinci koşuda. beş numaralı Safkan Song of Myself Kevin Habib'le Banko. Hollywood Rising'in atı burada yine Gavin Smith antrenör ediyor. Burada Yüzü Ramazan'ın bindiği Four Spy var. Çok dikkat bu ata. Global View yavrusu yine anne tarafı e, Al Mufti denen bir Amerikan orijinin uzantısı. Ve altı numaralı Whatever Tag Next var. What a Winter. Bu da enteresan bir safkan arkadaşlar. Dikkat buna da. beş banko. Ama banko atmazsanız rakiplerini söyledim size. Özellikle üç e, ve yedi bunlar ve altı tabii ki. Bunlar ciddi rakipler. altıncı koşu listed üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar. üç bin doların üzerinde olan yarış burası altı. Şimdi arkadaşlar bakın hep başarılı atlar var burada. Ee, burada da bizim kendi düşüncemiz bu tabii. İlk beş at. A G F bir, iki, üç, dört, beş at. Ama biz burada H işaretini kullanıyoruz şu anda. Hepsi işaretini kullanıyoruz.
E, yani neden? Şu, şöyle söyleyeyim şimdi bir numaralı Safkan Arlo'yu biraz bahsedeyim yani bu ayakta. E, altı numaralı McBelieve, Gwen Wright. E, Richard Furney'nin bindiği at King Crown bence kazanacak bir at mı tartışırım. E, bir de arkadaşlar burada Maujan'ın bindiği Barolo var. Kulaklık takıyor. Hatta tek kulaklık takan bu Barolo. E, bu atları mutlaka yazmak gerekiyor. Master of My Fate. Judd Post'tan gelme anne tarafı. Hepsini çekeceğiz buraya. Yedinci koşu şartlı dişi üç ve yukarı yaş İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada iki tane safkan var. iki numaralı Red Sash, Maujan ve üç numaralı Gimiz Lazy. iki ve üç. Sekizinci ve son koşu handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir numaralı safkan Beecham Wood Boy, Richard Full Alternatif Banko. Kazanma ihtimali çok çok yüksek. Yine Alan Griff antrenör. üç numaralı Sweet and True, Tatlı ve Gerçek, Mustafa. beş numaralı New Mexico, Maujan. yedi numaralı Silver Surfer, Nastili, ekürisi Winter Warfare'le. Bunların dışında kolay kolay çıkacağını düşünüyorum ama muhtemelen bir kazanacak burada. Küçük kuponlarda bu alternatif banko arkadaşlar. Küçük kuponlarda direkt banko yapın. Evet. Bugün aynı zamanda Ascot var. Ascot'la ilgili de videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bursa açık, İstanbul, Gulfstream ve Saratoga ise Premium Star üyelere ait yayında. Fairview ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.